Selam arkadaşlar, ben Enes. Bugün dört bin iki yüz kupa üstü çekişmeli maçlarla devam ediyoruz. Şu an dünyada bin beş yüz altmış üçüncü sıradayız ve hedefimiz net, ilk bine doğru kasmak. Bu arada arkadaşlar dün ilk canlı yayınımızı yaptık. Çok güzel, aktif bir yayın oldu. Gelen herkese teşekkür ederim. Canlı yayınların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İstek olursa bu hafta içi bir yayın daha yapmayı düşünüyorum. Bu yayında ve yorumlarda klanım var mı diye soranlar olmuştu. Şöyle göstereyim. Şuradan geldik. Arkadaşlar e, bu benim açtığım ilk klandı. İsmi eskiden Y T Royale T F T'ydi. Ama Supercell sağ olsun ismini değiştirdi. Supercell'i iki defa yazmama rağmen hala ismini düzeltmediler. İlk klan dolduğu için de dün yayının sonlarına doğru ikinci klanı açtık. İlk klanın ismini değiştirdikleri için de ikinci klanın ismini Dellendik koyduk. Ee, klan etiketlerini yorumlara sabitlerim arkadaşlar. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi maçlara geçelim. İlk maçımızı buldu arkadaşlar. Hemen etkene bakalım. Etkenimiz neymiş? Etkinimiz terfi artı bir iksirlik karta dönüştürüyor en sağ alttaki bölme. Hemen bir Goblin'e başlayalım. Goblin geldi, çok güzel. Başlangıç olarak güzel başladık, fena değil. Rakibe bir bakalım. Rakip oha. Oğlum biz güzel başladık diyoruz. Adam iki seviye yıldız, yani iki yıldızlı goblinlerle başlamış. Hem iki yıldızlı mızraklı hem iki yıldızlı bıçaklı kardeşim, harbi hayırlı işler. Ben diyorum ki iyi başladım oyunu. Adam benim iki katım başlamış. Bu arada Furkan gelmiş rakibimiz olarak da. Furkan'a buradan selamlar izliyorsa eğer. Ee, Furkan da goblinler. Oğlum bu goblinleri herkes mi buldu kardeşim? Ben <laughs> olayı anlamadım. Eyvallah kardeşim. Madem şu goblinleri buldunuz, ben şunu bir Pekka iki seviye yapıp şuradan şöyle bir şey yapayım. Aslında Pekka ikiyi kenarda dönüştürebiliriz de abi. Öyle can tutmak istiyorum. Tokat yiyoruz milletten sonra. Mesela Pekka iki seviye koymasak bu Furkan'ı yenemezdik. Kenarda bir tane goblini çevirmek istiyorum. Şu prens, bir tane prens çevirmek istiyorum. Pardon, bir tane kartı artı bir iksire dönüştüreyim. Gerçi var ya, alttan da prensi verdi. Prensi iki yıldız yapmak da bize artı iki iksir kazandırıyor aslında. Ama olsun, bu dönüşsün bakayım. Şöyle bir şey geldi. E, Goblin makinesi abi, şu Goblin makinesini iki yap. Şunu iki yap. E, bunu bir tane arkadaşlar, bunu kenarda çevireceğim. Bir tane beş yıldızlı karta dönüştürmek istiyorum. E, buradan ne yapabiliriz? Klan açmanın bir mantığı yokmuş gibi geldi.
Şöyle bir şey yaptım. Vursun abi, biraz güçsüz kaldık ya, adam menzil falan açmış. Niye güçsüz kaldık? Mega Şövalye ikiyi dönüştürüyorum ya kenarda arkadaşlar. Bunu yedi iksire satıyorum. Şu an yedi iksiri ben dokuz iksirlik bir karta dönüştürüyorum. O yüzden hasar yedim. İnşallah buradan çevirebiliriz. Yani bu bir risk de aslında. Ama alınması gerekiyordu arkadaşlar ve kraliçe geldi. Acilen abi bizim e, Goblin bu şövalye şuradan benim abi klan kompuna oyun bir şekilde sokması, sokmasını istiyorum. Yani buradan klan kompuna girdik girdik giremedik F F kardeşim. Ee, buradan tabii ben farm yapma derdindeyim hala da oyun oğlum klan giden mi var? Kanka sıçıyoruz. Bir dakika, ne yapıyoruz oğlum? Aa abi hiçbir şey gelmedi. Bir tane klanla alakalı bir şey gelmedi. Bu ne oğlum? Klan yapan mı var başka? Var. Oha üç seviye Walker falan yapmış. Ağır sıçtık. Abi ilk maçta niye böyle oldu ya? Furkan kardeşimize eledi bize. Vallahi abi kraliçeye dönüşmeseydi ya. Kraliçe öyle bir bait attı ki kraliçe dışında bir çara dönüşseydi keşke. Rakiplere de bakmadım. Furkan oğlum nasıl kraliçeye dönüşüyor ben onu da anlamadım. Fur ya Furkan'da iki seviye kraliçe var. Birinci adamda iki seviye kraliçe var. Ben da gitti kraliçe verdi. Ben de hala inatla kraliçe arıyorum. Oyun ağır, ağır trolledi. Orada bir altın şövalye verse asasını açsam var ya oyunu kazanırmışım. Abi anla ki yapacak bir şey yok. Tabii ki de talihsiz maçlarla gene başlayacağız videoya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Bir sonraki maçta şey yapmaya çalışacağım. Ee, telafi etmeye çalışacağız bakalım. dört bin yüz doksan yedi. Biz kaç kupa başlamıştık onu da unuttum. Ya gibi sağlam eksi yirmi otuz yemişizdir büyük ihtimalle. Yayında da dün yayında da arkadaşlar bir maç attık. Yani parti zamanı diye bir etken verdi abi. Herkes altı kartla başladı. Ben benim boardumda üç kart var. Millette beş kart var. Direkt maçı kaybettik, eğlendik. Kucaklaşma geldi abi. Ben ne kadar sevmediğim eklenti varsa oyun bana bunları veriyor. Ya bir şey demiyorum artık. Alıştım yani. Yani buradan arkadaşlar normalde Goblin'i satıp Pekka'yı koyabilirdim. Ama yani oyun verdiyse abi Goblin iki seviyeyi ben Goblin açmak için, Goblin farmlamak için hem tutarım bunu kenarda hem de bir atışçı olana bırakayım. Çünkü iki tane atışçı kartına başlamışım. Yani şu şöyle bir şey var arkadaşlar, direkt kompo oluşturup bir şeyler yapmak da lazım oluyor. Mesela bak atışçı verdi. Allah bereket versin kardeşim. Atışçı açıldı. Ya oyunda al sat yapacağız diye de arkadaşlar patlıyoruz. Ya böyle bir şey de istemiyorum. Mesela bak adamlar al sat yapıyor ama şimdi benden benim karşıma güçsüz çıkacaklar, kaybedecekler. Ya ben şurada mesela cellatla mızraklı goblini satsam belki iksir farmlayamayacağım bile.
Burayı kaybetmeyelim ama. Kaybeder miyiz? Cellat'ı biraz daha iyi dizebilirdim. Olsun, yendik. Gene yendik. Cellat arkadaşlar e, bir en sola çekip bütün kartları yan yana dizsem cellat alan hasarı atardı. Ben o muhabbeti unuttum bir an. E, buradan yani bize vermiyor oyun. Goblin mi açsam? <clears throat> Goblin farmlamak da okey gibi gözüküyor. Bir dakika. İstediğim muhabbeti yapabilecek miyim? Şu an abi demek istediğim şeyi yapacağım bu arada. Oğlum ne oluyor? İnternet. Oyun bak kendine gel. Oğlum ne oluyor lan? Kartların yerini değiştiremiyorum. Bu ne oğlum? Bak gene kart değiş... Oğlum şu muhabbet düzelsin artık. Bu ne böyle? Yani son iki üç videomda abi kartların yerleri değiştirilmiyor. Cart çurt olmuyor. Lan var ya şu kartların hepsini sola alsam en azından buradan bir tane daha çark keserdim ben. Ve harbi diyorum oyun var ya kardeşim. Vallahi şaşırtmıyorsun. Neyse üç seviye abi mızraklı yaptık. Okçuyla işim yok. E, buradan biraz iksir farmlayayım tabii ki de şey gelmişken. O okçu bu geldi çok güzel. Cellat üç yapmak istiyorum ama abi iksir farmlamak bir tık daha önemli şu an. E, biraz iksir farmlayalım. Şunu da koyalım. Şu an biraz güçlenmeye başladık. Board'umuz adam olmaya başladı abi. Bir yandan da farm yapıyorum. Buradan Cellat'a gideceğim arkadaşlar. Cellat üç, Pekka üç. Hmm, rakipleri bloklamak da lazım aslında. Hatta ben şuradan Haydut'u bloklayayım şimdiden. Haydut'a gitmesin manyak gibi. Millet sonra üç seviye haydut yapıyor, mal gibi kalıyoruz öyle. Keser misin kanka? Cellat iki vur kardeşim. Eyvallah. Bakın arkadaşlar el başından atışı kompunu açtım. Can tuttum, millet eğleniyor mesela. Tam farm yapmak filan eyvallah kardeşim lazım ama farm yapacağız diye kaybetme muhabbeti çok oluyor arkadaşlar. E, farm yapın eyvallah kardeşim ama ya onun bir dozu var. O dozu kaçırdığınız zaman patlıyorsunuz arkadaşlar. Mesela benim burada rakiplere bakıp e, rakiplere bakıp F F basmam gerekiyor. Bu ne oğlum? Bu ne kardeşim, sen ne yapıyorsun? Bu da şey gidiyor, okçu kraliçe gidiyor. Okçu kraliçeyi bloklasam ne, bloklamasam ne? Oğlum ben niye alamadım bunu? Ah be, Pekka'ya rastsaydı keşke. Ben buraya eğleneceğim ki. Dur bakayım, Pekka geliyor. Oğlum Cellat üç geliyormuş var ya. Pekka gelmiyor da Cellat üç geliyormuş. Eleniyor mu? Elenmiyorum. Bir kanka bir tane daha unit kesseniz. Cellat vur oğlum alan hasarını. Ah be. Neyse abi elenmedik de. Ben inşallah botla oynarım. High Guys'la oynuyorum. High Guys şimdi üç seviye kraliçe yapacak. Bak kraliçe. Lan oğlum. Ha, Pekka gelmiş zaten. Sıkıntı yok beyler. Bir an dedim ne oluyor, Pekka'yı mı almadık? Abi bu çocuk kraliçe üçü yaparsa söveceğim. Net yapacak. Yani yap, yapmam olasılığı yok. Bakmak istemiyorum. Şu an kafayı kaldırıp bakasım gelmedi. Ne yapsam kardeşim? üç seviye yapma. Kraliçe yapma, başka bir şey istemiyorum. Kraliçe yapma ne olur dostum. Kartlar bitti bak. Bende kartlar bittiyse sen ne de bitsin. üç seviye kraliçe görmek istemiyorum.
Şöyle bir şeyler yaptım. Ee, adam ne yapmış abi? Var ya oğlum, Pekka'nın yerini değiştirmesem daha iyiymiş. Ama dev iskeleti bombasını oturtturdum. Bombacı alan hasarını vuruyor. Kraliçeyi attım aşağı. Oğlum Pekka yarım saatten beri bir şey indiremedim mi kardeşim? Mega şövalye indiremedim. Helal olsun. Aradığım performans bu. Eğlendik abi. Üçüncü olduk gene. Eyvallah. Yani o Pekka'nın yerini değiştirmeseydim. Adam yerini değiştir dedim abi. Ne yapayım? Adam kötü oynadı, biz kaybettik. Yani eyvallah kardeşim. Üçüncü olduk. Biz şu an bir iki bine doğru ilerliyoruz. Geriliyoruz pardon, ilerliyoruz dedim. Olsun abi, yani biz denedik olmadı. Bir dahaki maç abi. Bir dahaki maça ne ekleyeceğiz? Ya istediğim gibi olmadı abi maç. Kaç kupa kaybetmiş? seksen. Oha, on iki kupa falan mı düştük? on, on iki kupa civarı düşmüşüz. Olmadı abi. Ama yani benim tek başıma atışçı oynamama rağmen kartları geç üçlemem de komikti. Bir şey demiyorum. Bak gene verdi bombacı. Atışçı oynatacak, bana kaybettirecek oyun. Ya Goblin falan niye vermiyor abi bu oyun başı bana? Goblin verse farmlasak hani. Bu adamlar nasıl buluyor kardeşim, biz bulamıyoruz. Onu da çözemedim. E şöyle yan yana dizdim. Adamın kartları yürüyecek şimdi. Yürümesi gerekiyor. Oğlum adam iyi dizmiş bu arada. Harbi iyi dizmiş. Adam öyle bir dizmiş ki. Cellat at oğlum baltayı, çok güzel. Tamam. Cellat arkadaşlar sol köşede oynamak her zaman bir avantaj. Çünkü illaki alan hasarı vuruyor. Bunu unutmayın. E, bu arada Blue'u da ben kaybedersem var ya ağır eksi kupa yerim. Çünkü rakiplerin şeyleri çok az. E, benim burada var ya ne yapmam gerek abi. Ver. Pekka yapacağım, iksir şey yapacağım diye. Vallahi oğlum ben niye buradan şey aldım? Prensesi niye aldım? Bir adam gelip sorsa bana kardeşim niye prensesi alıyorsun diye sorsa cevap veremeyeceğim. Baba iksir toplayıcıyı sattım da ben ağır trolledim arkadaşlar. Şu an iksir toplayıcı satmamın şey, sebebi şuydu. O goblinleri açıp hızlı bir farm yapmaktı. Ama ne goblin açabildik ne bir şey yaptık. Pekka vur. Oğlum eyvallah. Tamam. Pekka iki seviye bari elbaşı hasar tuttu. Eyvallah kardeşim. Benim acilen buradan ben size çıkar yolumu söylüyorum arkadaşlar. Buradan e, Assassin gitmek kardeşim. Assassin'e gideceksiniz. Kafaya yaslayacaksınız. Assassin'e geldi eyvallah. Hmm, şöyle hatta Assassin'i göstermeyeceğim rakiplere. Ve Goblin açmak istiyorum tabii bir turda. Şöyle bir şey yaptım. Ee, bu adam gerçi Assassin yapsam ne olacak ki? Bu adamın şeyine bak. Ee, buradan arkadaşlar Altın Şövalye iki yapacağım bir sonraki tur. Bir tane Goblin gelecek. Goblin'le garanti farmlayacağız. Okçu keser misin be kanka? Yok kesmiyor. Vallahi bar yedik buradan. Abi menzilli zaten Assassin'i counterlıyor. Bir de istediğimiz upgrade'i de alamadık.
Assassin giden yok değil mi başka? Yok. Assassin giden başka yoktu abi. Biz niye kart bulamadık ya? Bir de o kadar hızlı aslında farm yaptık yani. Sağlam farm yaptık. Ya bir yerde yanlışlıkla prensese tıkladım ya. O, o şey bile arkadaşlar mahvetti. Ama yani bakacağız ya, deneyeceğiz. Denememiz gerekiyor sonuçta. Goblin makinesi iki yaptık. E, buraya benim Pekka koymam gerekiyor. Pekka'yı da koyalım abi. Ön tarafta sağlam olsun. Bir kartları al sat yapamıyorum. E, bu adam ne yapmış abi? üç atış yapmış. Normalde bu üç atışı benim kesmem gerekiyor. Bombacı üç sıkıntı ama. Yani arkadaşlar kartları yan yana dizmeme gerek yok. Çünkü hani ayrılmalarını istedim. Goblin sek kardeşim. Yap numaranı. Bu adamı eleyelim. Başka kartımı kesmesin. Tamam güzel. Adamı eledik. En azından dördüncü olmuyoruz arkadaşlar. Öyle düşünelim. Ya şimdi bana şu Alp gelecek diyecektim. Harbi Alp geldi. Alp sıkıntı abi. Beni counterlıyor Alp ya. Alp'a bir yapabileceğimiz bir muhabbet var mı ya? Şu an onu düşünüyorum. Yani bir muhabbet bir şey göremedim. Ben şuradan şunu alayım. Mega Şövalye iki. E, Şövalye gelsin. Şövalye geldi. Şöyle bir şey yaptık. Mega Şövalye kim var? E, satmayı düşünsem mi? Satayım mı ya? Ana bir şey diyeyim mi? Abi satarsak bu çocuk beni eler. Satıp aslında şey yapacaktım arkadaşlar. Hani bir an düşündüm. Satayım belki Altın Şövalye üç falan yaparız da. Altın Şövalye üç yapamasaydık eğer arkadaşlar, ben buradan bar yerdim. En azından şimdi bir iki tane ünit kesebiliriz. Altın Şövalye şey çünkü tanklıyor. Mega Şövalye iyi tanklayacak. Bir tane çar keselim. Abi keselim, öl. Lan gene öldük. Abi bu nasıl bir şanssızlık ya. Lan Mega Şövalye'yi satmayayım dedim. Risk almayayım dedim. Bari iki tane çar keseriz dedim. Bir canı kaldı Aydus'un. Gene eğlendik. Abi sağlam sağlam geriye doğru kasıyoruz arkadaşlar. Yani bu talihsizlikler bizi <laughs> bırakmıyor kardeşim. Artık hani sinirden gülüyorum. Bu gülmenin altında <laughs> acı şeyler var arkadaşlar. Ya yayında aslında iyi birinci falan olduk arkadaşlar. Yayında dört bin iki yüz kupada birinci falan olduk. Dördüncü olduğumuz zamanlarda olduk da birinci falan oluyorduk. Ve ne gelmiş terfi? Artı bir iksirli bir şeye dönüşürsün. Abi artı bir iksir alacağım diye millete kaybetmek istemiyorum. Adamlara vurayım. Bak adam da zaten artı bir iksir alma muhabbetine geçmemiş. Ama ya adam goblin açıyorlar her maç. Her maç nasıl açıyorsunuz kanka? Bir de açıyorlar yani, iki kişi mi goblin açmış? Lan al bari orayı. Heh. Aldık eyvallah kardeşim. Adam goblin açıyor. Hem bizi yeniyor hem goblin kasıyor. Ya bir yorum yapmak istemiyorum artık. Bize niye vermiyor bu goblinleri? Ben anlamış değilim. Ee, şöyle bir şeyler de yapalım abi. Barbar. Gerçi var ya, biz barbara ne tüf tüf ne işe yarıyor kardeşim. Tüf tüf dönüşsün dört seviye bir şeye. Barbar kalsın. Kraliçe alıp direkt şeye mi gitsem? Ee, ne yapmış bu adam? Goblinler. Abi adamlar nasıl her maç goblin farmlıyor bu kadar rahat bir şekilde ya?
Harbi tebrik ediyorum arkadaşları. Pekka'yı koyduğum için ben burayı keseceğim tabi. Pekka elini kaldırana kadar kardeşim kart öldü be. Alırsın değil mi buraya? Alırsın. Ya artık şey kafasındayım arkadaşlar. Elbaşı can tutup dördüncü olmamaya çalışıyorum. Ya bu nasıl bir makara, ben onu da çözemedim. Ya prenses verdi. Ucuz kart da alıyoruz. Al kardeşim al Pekka iki. Ya Pekka iki satasım yok arkadaşlar. Cidden satasım yok. Ee, şuradan cellat gelmiş ama cellat için satarım. Bana mızı... Heh, ver kardeşim eyvallah. Şuradan şunu al. Şöyle bir şey yap. Upgrade. Buradan iki seviye bir şey yaptık. Bir okçu aldık. Şunu da dönüştürelim abi. Okçu kalsın. Barbarı dönüştürelim. Atışçıyı açtık. Ama iki seviye Pekka kaybetmeye değer miydi? Tartışılır. Pekka, Pekka ölmüyor kanka. Şeye baksana Pekka'ya. Öldü. Tamam güzel. Değermiş abi. Pekka iki, ikiye karşılık değermiş. Pekka ikiyi sattık. İyi bulduk o zaman. Ee, cellat geldi. E, Pekka tekrar geldi. Pekka'yı aldık tabi. E, bizim buradan abi okçuyu dönüştüreceğiz. Ya burada alsat yapabileceğimiz bir makara bir şey de kalmadı. Şövalye ikiyi satamam. E, bu adam tabii ki de kardeşim rahat rahat bul. E, dört klan. Yap yap kardeşim. Benim karşıma çıkacaksın ya. dört klan üç intikamcı bul koy oraya tabi. Yani ne? üç seviye Valkyrie mı? Koy koy. Kardeşim. üç seviye kraliçe de koysaydın ya. üç seviye Valkyrie olmadı. Yetmedi. Ya dördüncü turda yapıştırdı adam. Ya bir de arkadaşlar hani bu bayağı kişi blokluyor normalde. Hani bu adamlar Val-, Valkyrie görünce tıklıyor sonuçta. dört hasarımızı aldık kardeşim. Benden sonraki rakiplerine elemeni senden istiyorum. Bari bana bu kadar vurduysan diğer arkadaşları da ele de. Bak bir de Valkyrie veriyor da-, dalga geçer gibi. Ele de kardeşim biz de oynayalım bu oyunu. Ee, şu an yani bir, bir şey yapamıyorum abi. Buranın çıkış yolu yok arkadaşlar. Kompo oluşturdum. Eller havaya. Üst seviye kraliçe. Güzel kardeşim eyvallah. Ya sen oyuncusun kardeşim. Biz burada iki <laughs> goblin yapamıyoruz. Bu adam bizi bloklamış. Ne yapmış oğlum bu adam? Ben bununla oynayacağım. Bu adam bizi eler biliyorsunuz mu? Harbi diyorum eler arkadaşlar. Sıkıntı büyük. Galiba bu adam bizi eleyecek. Gerçi bir tane çar kessem elemeyecek. Yok tamam, bu adam bizi elemeyecek. Diğer adamı elesinler. Ama diğer adamı elese bile benim buradan çıkış yolum var mı ya? Yok gibi. Abi ben gene üçüncülüğe doğru gidiyorum. üç seviye kraliçe bu adamı eledi. İçinden geçti tabii. üç seviye kraliçeyle oynatma bir tur daha. Oh, kaybeden adamla oynuyorum. Eyvallah kardeşim. Bu da dört tas yapmış. Bu kaybeden adam da beni bloklamış abi. Onu da çözmüş değilim. Baba bu millet niye beni blokluyor? Ee, şuradan ben acilen abi şunları sat. Bir şeyler. Oğlum oh güzel gel tamam. üç seviye cellat gel.
Ee, benim acilen şuradan şunu. Şu adama kaybedersem harbi komedi olur. Öyle bir şey yaşamak istemediğim için. Ya oğlum iki seviye bombacı ne kanka? Bu adam öldü. Kimse de bombacı yok. Ya bak arkadaşlar. Hani size ben diyorum hani talihsizim falan diyorum ya. Kardeşim diyeceksin şimdi ne talihsizim. Abi bakın. Ya bir kişide bombacı var mı? Çıkın deyin ki kardeşim bombacı var millette. Bir kişide bombacı yok. Bir seviye bombacım var. Sabahtan beri rol atıyoruz. Bombacı bulamadık ya. Bu adama kaybetmeyelim, harbi komedi olur. Yenmemiz gerekiyor değil mi? Yenelim yani. Kardeşim eyvallah. Bu diğer üç seviye kraliçe yapan adam da diğer adama dedi. Eyvallah kardeşim, ikinci olduk. Allah bereket versin. Ya benim burada zaten çıkış yolum yok baba. Bombacı veriyor kardeşim. Ve eyvallah ya, bombacı mı veriyorsun? Bak bak oyunu ağladık ya kardeşim, bombacı nasıl yağdırıyor kafama. Ver ver, Pekka üç de ver. Kurtaracak ya kardeşim, Pekka üç de ver. Sanki kurtaracak Pekka üç. E, dev iskelet falan da var kardeşim. Yetmedi bunlar bize. Ya ben şu an öylesine oynuyorum arkadaşlar. Burayı kaybettik zaten. Hatta direkt hani F F verip çıkmak lazım da buraya. Al al kardeşim, kafana her şeyi dizdim. Ya burası dümdüz düz arkadaşlar. üç seviye Valkyrie, üç seviye Mega Şövalye, üç seviye ee, bir haydut. Bitirmiş adam, oyunu bitirmiş. Belki tek atarız diye okçu kraliçenin kafasına koydum her şeyi de yok. Eğlendik, yapacak bir şey yok. Ama ikinci olmam bile bu lobiden kafi yani, harbi mükemmel. Bu ne kanka, kimse bombacı oynamıyor. Lan bir tane bombacı bulmuşum oyun boyu. Nasıl oluyor bu iş anlamadım. Hatta o bombacıyla ben ikinci turda mı ne buldum? Ondan sonra bir daha şey bulamadım. Bakayım abi ikinci olmuşuz, kaç kupa gelmiş. Bir maç daha atalım arkadaşlar. Böyle bir ilk ikide bitirelim de rahat bir video çıksın. Yani öyle bir en azından ilk ikide bitirmek istiyorum son maçı da. Kardeşim geçeceğim mi? Bitecek mi yükleme? Heh. Aha geldi, şeyde dondu dört yıldız. kırk altı bin altın. Güzel. Bana altın lazım. Çok iyi abi. Şimdi bir maç daha geçelim arkadaşlar. Bu da son maçımız olsun. Umarım dördüncülük gelmez. Oyun. Bak. Ne olur kardeşim artık dördüncü yapma beni. Hani bombacı falan vermiyorsun. Salak saçma muhabbetler oluyor. Goblin açamıyorum. Milletin hepsi goblin. O millet goblin açmaya geç. İki yıldızlı goblinlerle başlıyor oyuna. Hani sadece olay artık goblin açmayı da geçti. Millet öyle bir high roll oynuyor ki maçta. Biz ağzımız açık adamları izliyoruz. Umarım etken ve başlangıç trollemez. Ya bismillah başlıyoruz kardeşim. Etken e, meh gelmiş kardeşim. E, buradan bombacı al, en düşük kart Goblin. Aha bak Goblin'i açtık. Şu Goblin'i açtığımda millete göstermek istemiyorum.
Şöyle alan hasarı vurmasın. Şöyle bir şey dizilim yaptık. Bir tane çarkı kessek kafi gibi. Alan hasarı en azından yemeyeceğiz. Bıçaklı goblin. Aha bir versus bir. Bombacı alır mı? Bombacıya sapla kardeşim. Eyvallah. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar etkeni de söyleyeyim. Bir birlik çar kestiği zaman, kill aldığı zaman saldırı hızı kazanıyor. yüzde yüz saldırı hızı kazanıyor. Ne geldi? Şey geldi. Güzel. Burada Valkyrie'yi alabiliriz ama Pekka'yı alacağım. Pekka çünkü bu şeyle çok uyumlu oluyor. Buradan geldi. Oh kardeşim. Ne oluyor ya? Ee, Pekka'yı satsam. Ben burada Pekka'yı satacağım. Şunu alacağım. Pekka'yı satma sebebini arkadaşlar açıklayacağım birazdan. Oyun var ya. Oynat kardeşim bizde. Bir maçta biz oynayalım değil mi? Pekka'yı se- satma sebebim şuydu. Goblin buff'ından vazgeçmek istemedim arkadaşlar. Diğer Goblin'i de üç seviye yapacağım. Oyuna bayağı sağlam başlayacağım. Direkt öldü adamları yapıştırmak istiyorum. O yüzden Goblin'i satmadım. Bombacıyı da atışı kompu açacağımdan dolayı satmadım. Pekka'yı satmak en mantıklı olan da orada. Şimdi bize buradan ee, <clears throat> ne verdi? Şey verdi. Goblin açık. Tabii ben burada Goblin satsam mı? Şu an Goblin var ya arkadaşlar, satmak mantıklı değil ya. Burada satmam çünkü yani ya mızraklı Goblin verecek, iki seviye yapacağım ya da üç seviye Goblin yapacağız. Bayağı iksir farmlayacağız. Şöyle bir şey yapayım abi ben, adam alan hasarı vurma, vurmasın Valkyrie'le. Bakayım vuracak mı? Vurmaması gerekiyor. Tamam, vurdurtmadık, biz adama alan hasarı vuruyoruz. üç seviye mızraklı Goblin var zaten. Burayı kaybetmeyiz büyük ihtimalle. Hem rakiplerin mızraklı Goblin gitme mevzusunu da blokluyor. Yani atışı giden varsa kardeşim direkt F F yapacak. Bir kişi elendi şu an. Hayırlı işler. Bu maç birincilik gelecek arkadaşlar. İnşallah gelecek. Ee, şu an girdik abi. Şöyle bir aratalım. iki seviye barbar, üç seviye goblin. Çok güzel. E, goblin makinesinin bir durum yok. Şöyle bir ön tarafa bir şey. Cellat'ı kaçırdım arkadaşlar. Gördüm ama farm yapıyoruz. dört seviye goblin'e giderim bu arada. Hiç affetmem. Şunları bir arkaya çekelim. Ee, şuradan Pekka geldi. Pekka geldiyse Pekka iki yapıştırırım. Şöyle bir şey yaparım. Ha, ne oluyor kardeşim? Bir an şey oldu. Ha. Şimdi abi Pekka üçe giderim. E, mızraklı üçe gider miyiz? Bir tur e, drop alayım. Mızraklı dört seviyede gidebiliriz. Bu adam ne yapmış? Nişancı. Bu adam ne yapmış? Bu adam ne yaptığını kendisi de bilmiyor. Bu adam yapamamış bir şey. İki kişi menzilli gitmiş. Diğerini bloklamış. E, bu adam kaybetti. Menzilli var. Menzilliyle abi sağlam kapışacağız. Var ya şu an ben Assassin'e bile çıkabilirim. Buradan Assassin'e bile rushlayabilirim. E, bu Goblin geldi. Bu biraz kötü. E, adamı bloklamak için yapabileceğimiz bir ekstra bir şey var mı? E, ben buradan ne yapmam gerekiyor? Goblin makinesini abi blokluyoruz. Kesinlikle. Unutmayın. Şövalye, bu adam şövalye istiyor. Şövalye, Goblin makinesi blok, Pekka blok. Prenses e, bloklayacağım. Hatta prenses şimdi bloklayayım ben. Goblin makinesini iki, ya şu var ya, Mızrak Goblin dört istiyorum arkadaşlar. Mızrak Goblin dört bu maçı kazandırabilir bize.
Adamın prensesini blokluyorum. Goblin makinesini blokluyorum. Pekka'sını blokluyorum. Şövalyesini bile blokluyorum. Maçı kazanmak istiyorum. Umarım maçı kazanırım. Adamın bir canı kaldı. Bu çarları satmıyorum arkadaşlar. Bombacı da üç olur. Şu an, şu an bir şey yani al satmalık mevzu kalmadı arkadaşlar. Ee, Goblin makinesini var ya hiç satmak istemiyorum ama bombacı satacağım ya mecbur. Ah be kardeşim yani şey versen ölür müydün? Mecbur arkadaşlar, ben bunları satmamam gerekiyor. Pe- adam Pekka'yı satmış mı? Pekka'yı satmış. Pekka'yı satmış ama Goblin makinesini satarsam üç seviye Goblin makinesi yapar. Ee, o yüzden ben mecbur bunu sattım ya. Vallahi mızraklı Goblin'den vazgeçtik ama yapacak bir şey yoktu arkadaşlar. Oyun vermiyorsa vermiyordur. Valkür üç dener. Okçu üç yapmasın. Okçuyu önce bloklayacağım. Valkür'e biraz daha geç gider umarım. Tamam, Valkür de geldi. Valkür. Şu an adamın bütün kartlarını blokladım abi. Zaten adam öldü lan. Ben niye blokluyorum bu kadar? Bak bu sefer de cellat bir seviye kaldı. Cellat oynayan yok, bu sefer de cellat bulamıyoruz. Kardeşim eyvallah. Birinci olduk ama güzel arkadaşlar. En azından videoyu birincilikle kapatıyoruz. Güzel maçlar geçti diyeceğim. Video başında biraz talihsizlikler yaşadık. Ama sonu en azından güzel bitti. Buraya kadar izleyen arkadaşlar için de teşekkür ederim. Like, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer yayın açmamı istiyorsanız da yayın açma, hani yayın açabilir, hani bana yayın aç diyebilirsiniz yorumlarda. Saatini söyleyebilirsiniz. Gün tavsiyesinde bulunabilirsiniz. Bir an konuşmayı unuttum. Alo T D K kardeşim, Türkçe konuşmak istiyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Videomuz bu kadardı. Ee, klan linklerini aşağıya sabitleyeceğim. Yorumlara sabitleyeceğim. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.